Merhaba arkadaşlar. A yüz bir'den aldığımız otuz beş liraya Piranha oyun kolunun incelemesine bakacağız. Hangi oyunlarda çalışıp hangi oyunlarda çalışmadığını, hangi oyunları otomatik olarak algılayıp hangisine ayar yapmamız gerektiğini göstereceğim. beş altı tane oyun göstereceğim. En çok oynadığımız oyunlardan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Hangi oyunlarda çalışıyor? Oyun koluna şöyle yakından baktığınızda taş gibi görünüyor ama kuş gibi. O kadar hafif ki kablosu bile kendinden iki kat ağır arkadaşlar. Tuşları elinizi acıtıyor. Yani oyuna dalıp gittiğinizde elleriniz ve parmaklarınız ağrıdığını hissediyorsunuz. Hem de on on beş dakikada. Ancak günü kurtaran cinsten bir joystick. Arkasına Made in China yazmıyor. Çin malı olduğu halde P R C yazıyor. Yani Çin Halk Cumhuriyeti yazıyor. Bir kelime oyunu yapmışlar. Ee, oyunlardayken bir iki üç dört diye görünmüyor. A B C diye görünüyor arkadaşlar. Analog tuşundan yani adi malzeme. Işık süzmesi var. Günü kurtarır. Tak çalıştır olarak çalışıyor arkadaşlar. Windows onda U S B'ye takıyorsunuz. Direktman algılıyor. Ayarlardan cihaza girdiğiniz zaman da U S B joystick olarak görünüyor. Herhangi bir sıkıntısı yok bu konu üzerinde. Steam üzerinden analog kalitesi ölçümü yapalım bir de. Kontrol C'ye girip ölçüm yapalım. Analoglarda ölü bölge var mı yok mu onu gösteriyor arkadaşlar. Ölü bölge varsa şu şekilde kırmızı bir alan oluyor. Bir ölçelim. İlk başta sol analogu on kere sağ sol yukarı aşağı yapıyoruz. Sonra sağı yapıyoruz. Ve şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar ölü alan nokta gibi yok. Ölü alan sıfır, yani analoglarda bir sıkıntı yok görünüyor. Şimdi Need for Speed Heat'te bir oyun denemesi yapıyoruz. Hiç kesinlikle algılamıyor. Need for Speed'i desteklemiyor arkadaşlar. Normalde F üç yüz on, yedi yüz on, PlayStation, Xbox otomatikman açılıyor ama açılmıyor. Ayarlara girdiğimizde ise ayarlarda ben baktım, herhangi bir joystick kontrolü alma şeyi yok arkadaşlar. Otomatik algılası alacak ama olmuyor. Evet, Witcher üç en çok oynadığım oyunlardan bir tanesi arkadaşlar. Witcher üçte kesinlikle açmıyor. Yani böyle Witcher üçü açmayan kol ben ne yapayım yani. Witcher üçü açmıyor arkadaşlar. Witcher üçü desteklemiyor. Witcher üç tanımıyor onu.
Mortal Kombat on bir. Mortal Kombat on biri otomatikman direkt algıladı arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan direkt açtı. bir iki bir bakalım. Şeylerine bakalım. Tepkime sürelerine bakalım. Kablolu bağlantı olduğu için pek bir tepkimede gecikme olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. üç beş e, maç yaptım. P E S, P E S iki bin yirmi de göstereceğim şimdi. Tepkimede hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Çok iyi algılama yapıyor. Evet, karşıdaki rakip coştu şu anda. Arkadaşlar tepkimede hiçbir sıkıntı yok. Arkadaşlar Mortal Kombat'ta herhangi hiçbir sıkıntı yaşamadım ben. Mortal Kombat'ta gayet iyi. İsterseniz gelin bir de P E S'e bakalım. Arkadaşlar P E S iki bin yirmiyi açtığımızda ayarlara geldiğimizde U S B joystick'i seçiyoruz. Direct Input dediğimiz zaman U S B üç seçmemiz lazım arkadaşlar. Buradan otomatik tuş algılayabiliyoruz kendimiz. Pas şu olsun filan diyerekten. Buradan tek tek algılayabiliyoruz. X input'a getirirseniz kendi otomatik algılıyor arkadaşlar. Tuşları kendi ayarlıyor. Aygıt yöneticisinde herhangi bir yazılım güncelleme yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Tak çalıştır olarak çalıştığını söylemiştim. Herhangi burada bir sıkıntı yok. Gelelim şimdi P E S'e arkadaşlar. P E S iki bin yirmide algılamasında herhangi bir sıkıntı yok. Yalnız analog oynuyorsanız arkadaşlar bazen çaprazlar atmazdan istediğinizde öne, ön tarafa doğru atıyor gördüğünüz gibi. Mesela aşağıdaki oyuncuyu seçiyorum. Geç seçiyor. Mesela yakınlardaki oyuncuyu seçtirtmiyor. Tek uzaktaki oyuncuyu seçtiriyor. Ama çok kötü değil. Ama günü kurtaran cinsten arkadaşlar. Profesyonel bir şekilde oynuyorsanız almayın. Bu anda şu andaki yapının oyuncunun mallığı.
Forward. And he just whacks it away.
Yani sürekli P E S oynamak için alacaksanız kaliteli bir kol alın arkadaşlar. F üç yüz on olabilir. F yedi yüz on olabilir. PlayStation kolu olabilir. Xbox kolu olabilir. Bak şu anda tuş çok bastı. Dışarıya attı. Assassin's Creed'de arkadaşlar Ubisoft oyununda direktman algıladı. Direktman başladı. Tepkime sürecinde bir sıkıntı yok. Yalnız oyunda üzerinde bir iki üç dört diye belirliyor tuşta ama oyunda e, A B olarak görünüyor. Üstteki R bir R iki tuşları ise L B olarak görünüyor arkadaşlar. Yani sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. Yani bu bu joystick misafir çocuğuna verilecek cinsten bir joystick.
on beş yaş altı için uygun. R D R ikiye bakıyoruz arkadaşlar. R D R ikide kesinlikle algılamadı. Ayarlara bir girelim. Bir bakalım. Acaba joystick seçtirecek mi? Buradan aktif edebiliyoruz mu diye. Kontrollere girdiğimiz zaman arkadaşlar herhangi bir seçme şeyi yok. Ben bunu F yedi yüz on'la birlikte oynuyordum ama analoğunda bir sıkıntı yaşadım. Garantiye gönderdim. Direktman algılıyordu. Bu algılamıyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.